Adıyaman'ın Kahta Badem Birliği Başkanı Mehmet Sena Yıldırım, badem fiyatlarının zamanında belirlenmemesinden dolayı açıklamalarda bulundu. Bölgede yaklaşık olarak 13 yıl önce dikimine başlanan badem ürününün gelinen noktada 100 bin dekar üzeri alana ulaştığını belirten Başkan Yıldırım, badem hasadının birçok yerde bittiğini ancak fiyatların açıklanmamasından dolayı çiftçilerin mağdur olduğunu söyledi. Çiftçilerin binbir emekle yetiştirdiği bademde yüksek girdi maliyetlerinin olmasına rağmen bölgede badem dikiminin 100 bin dekara ulaşmasıyla birlikte her yıl ithalat vergilerinin düşürülmesiyle üreticilerin zor durumda kaldığına dikkat çekti.
Badem hasadı başladığı halde fiyatların hala açıklanmamış olması, Tarım Kredi Kooperatifi Birlik AŞ'nin bu tarihe kadar badem fiyatlarını açıklamadan beklemesini çiftçimiz anlamakta güçlük çekiyor. Normalde badem hasadının başlamasıyla birlikte bu fiyatların açıklanması gerekiyor ve bu fiyatların çiftçiyi de doyurabilecek, memnun edecek fiyatlar olması gerekmektedir. İkinci bir konumuz ithalat gümrük vergilerle ilgili. Bademde uygulanan ithalat gümrük vergileri. 2009'da başladığımız bademe, yanlış hatırlamıyorsam %66 gümrük ithalat vergileri vardı. 2017 sonuna kadar gümrük vergileri %43.2 idi. Yani %43.2 iken Türkiye üretimi 13 bin ton civarıydı kabuklu. Ne zaman ki 50 bin tonlara ulaşmaya başladı, o zaman ithalat gümrük vergileri %43.2'den %15'e düşürüldü. Ondan sonra bununla da yetinilmedi. 2021 yılında 150 bin tonlara kabukluya ulaştığında Türkiye, nedense gümrük ithalat vergileri %2'ye düşürüldü. Yani biz de yetkililere bunu sormak istiyoruz. Neden? Üretim yokken yüksek olan gümrük vergileri üretim oluşmaya başladığında ve büyümeye başladığında neden peyderpey düşürüldü? Yani daha önce 3000 dolar ödeyen bir ithalatçı ton başına neden şu an 138 dolar ödüyor? Bizim üreticimiz bunu anlamakta zorlanıyor ve gerçekten birinin bunu bize açıklaması gerekiyor. Bize yapılan şu: Avrupa'da, Amerika'daki badem üreticisi hükümetler tarafından destekleniyor. Ben 2 hafta önce Avrupa'daydım. Oradaki üretimi, modeli de biliyorum, iyi biliyorum. Konvansiyonel yapan yerlerde 100 euro dönümde, organik yapan yerlerde ise 200 euro ödeme yapılıyor dönümde badem üreticisine. Bu zaten yıllık giderinin ciddi bir masrafını çıkarıyor, üretim masrafını. Ayrıyeten gübre, mazot ve ilaçta %50 sübvansiyon sağlanıyor. Ayrıyeten makine ekipmanda da %70 hibe sağlanıyor. Şimdi bizim ülkemizde bunlar yokken aynı fiyatlarla Avrupa ile yarış diyen bir anlayışı bizi eziyor. Bu anlayışı değiştirmek gerekiyor.